Hepinize sabahın erken bir saatinden günaydın arkadaşlar. Güne manzaralı bir yerde başlamak için erkenden yola çıktık. Gittiğimiz yerde sis de olsun diye bu saatte gidiyoruz ve şimdilik durumlar iyi görünüyor çünkü havada sis var. Bakalım vardığımızda nasıl olacak. Tekrar merhaba arkadaşlar. Araba yolculuğumuz az önce sonlandı. Bugün Samsun'un Vezirköprü ilçesinde Şahinkaya Kanyonu'ndayız. Az önce feribotla arabayı karşıya geçirdik ve kanyonun zirvesine doğru yürüyoruz. Ve karşımda harika bir manzara var. Sizle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Şöyle göstereyim. Mükemmel bir sis denizinin üzerindeyiz arkadaşlar. Yol boyu sisliydi. Belli bir seviyenin üzerine çıkınca güneşi görmeye başladık artık. Ve harika görünüyor. Henüz kanyona gitmedik. Araçla gelebileceğimiz yere kadar geldik. Yürüyüş yolumuz sağ taraftan devam edecek. Bu taraftan. E, zirveyi orada göreceğiz. Eminim orası da harika görünüyordur. Şimdi birazcık burayı görmek için durduk. Çok çok güzel. Arkadaşlar bir süredir yürüyoruz. Buraya en son geleli yedi yıl falan oluyor. O yüzden yolu hatırlayamıyorum. Bir de etraf gördüğünüz gibi yani çok güzel ama sis görüşü de engellediği için yani tanıdık gelen yerleri göremiyorum şu an, gözüme çarpmıyor. O yüzden böyle hem bir afallamışlık var hem böyle bir hayranlık var etrafın görüntüsüne, görüyorsunuz şu an. Harika görünüyor. Yani zirvede çok daha güzel bir manzara var. Arıyoruz. İnşallah bulacağız. Devam edelim. Arkadaşlar sonunda tanıdık bir patika bulduk. İlerliyoruz şimdi. Bir süredir bu yol üzerinde. Çok fazla kalmadığını düşünüyorum. Haritaya bakıyorum ama tam kestiremiyorum. Yani eğim göstermediği için, yükseklik göstermediği için. Şu an onu az önce size yukarıdan gösterdim. Sisin içerisindeyiz. E, rota gereği birazcık yükseldiğimizde tekrar güzel bir görüntü yakalayacağız diye düşünüyorum. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, az önce yürüyüşümüzü sonlandırdık. Yani sis olsun diye sabahın köründe çıktık yola. Altı buçukta çıktık. Sis de var ama <laughs> sis biraz fazla yoğun ve bulunduğumuz seviyede bulunuyor. O yüzden şu an aşağıda olan o mükemmel manzarayı gösteremiyorum size. Biz de göremiyoruz. Yani ümit ediyorum birazcık azalacaktır zamanla. Bakalım o zaman nasıl olacak. Şimdilik birazcık kahvaltı yapmadan çıktık, acıktık. Bir şeyler hazırlayıp onları yiyeceğiz ateş yakıp. Sonrasında devam edelim. Evet arkadaşlar, yani birkaç saat beklemek zorunda kaldık. İyi de oldu çünkü yorucu bir yürüyüş oldu bizim için sabahtan beri. Ee, kahvaltı falan yaptık bu arada biz. Ama şu an sis dağılmaya başladı. Her iki tarafta da manzarayı görüyorsunuz. Bu taraf kanyonun devamındaki kısmı arkadaşlar. Yani açıklık olan kısmı. Dar olan boğaz kısmı ise bunun tam zıt yönde. Orayı da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kanyon boğazını daha yeni yeni görüyoruz.
Bayağı bekledik arkadaşlar. Yani hatta şu an biraz konumu da değiştirdik, biraz daha yükseldik. Sağ tarafta ise burada kanyonda en fazla gelebileceğimiz yer yükseklik burası arkadaşlar. Şahinkaya Kanyonu'nun en yüksek kısmı sağ taraf. Şimdi oraya gideceğim ben. Daha önce oraya çıkmıştım. Buraya kadar gelmişken tekrar orayı da görmek istiyorum. Kanalı takip edenler biliyor. Hani az çok geziyoruz imkan dahilinde. Ve gittiğimiz yerler genellikle güzel yerler oluyor ama bazı yerler istisnai olarak daha güzel oluyor. Burası öyle bir yer. Çok çok güzel bir yer. Yani ilk geldiğimde ne hissediyorsam şu an aynı şeyleri hissediyorum. O kez ilk kez geldiğim için çok heyecanlıydım. Şimdi ise bambaşka bir koşulda görüyorum burayı. O yüzden çok daha farklı bir heyecan, çok daha farklı bir mutluluk veriyor insana. Gördüğünüz gibi yani ilerisi şahane görünüyor. Sisler, kanyonun açıklığı, gelen teknenin yaptığı iz, ne kadarını görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şu an dikkatimi çeken şeyler bunlar arkadaşlar ki atmosfer bambaşka. Yani bu kadar yüksekte olmak, rüzgarın esintisi, bu taptaze hava, onlarla birlikte düşündüğünüzde bambaşka bir deneyim oluyor. Evet, sağ tarafta gösterdiğim yere şimdi geldim arkadaşlar. Yani geldim diyorum ama çok basit olmuyor bu geçişler. Çünkü belli bir rota yok. Rahat görünen yerlerden ilerliyorsunuz. Yer yer tehlikeli ama dikkatli olduğunuz zaman sıkıntı yok. Eğer alışkansanız böyle coğrafyaları. Burada gördüğünüz gibi çok güzel ardıç ağaçları var. Uçları kurumuş. Yani onlara baktım, yukarıda gezdim biraz. Doğrudan fotoğraflayacak şekilde gözüme çarpmadı. Tekrar bu aşağı indim birazcık. Burada çok güzel bir tane ağaç var arkadaşlar. Hemen önde kurumuş ve kanyonun boğazına doğru böyle uzanıyor. Çok çok güzel. Havadaki sis kayboldu artık, böyle pus gibi sadece. Çok az belli oluyor. Ama yine de güzel bir etki oluşturuyor diye düşünüyorum. Öndeki kuru ağacı ön plan elemanı olarak bu şekilde bu yönde çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kanyondan gözü çevirmek kolay değil ama sol tarafta da böyle sisin akar gibi göründüğü, tepelerin üzerinden akıyor gibi göründüğü bir yer var. Orayı fotoğraflamak için uzun lens taktım bu kez. elli beş iki yüz milimetre ile çekmeyi düşünüyorum. Bahsettiğim yer tam karşısı. Bu tepenin üzerinden gördüğünüz gibi sis akıyor gibi görünüyor. Uzun pozlamayla inşallah o etkiyi alabiliriz. Hemen karşısında bir tane tepe var. Odak noktası olarak güzel görünecek diye düşünüyorum. otuz saniyeye ayarladım enstantaneyi on stop filtreyle. Bakalım sonuç nasıl olacak.
Arkadaşlar şimdi dönüş yoluna geçtik. Yavaş yavaş iniyoruz. Gördüğünüz gibi hava iyice açıldı. Sabah buralardan geçtik aslında. Yani bu rota manzara açısından çok güzel. Ama tamamen sis kaplı olduğu için size hiçbir şey gösteremedim yani. Biz de göremedik. Hatta yolu dahi göremeyip biraz kaybolduk. Ama şimdi hem böyle dinlenerek manzaranın tadını çıkartıyoruz. Hem birazcık böyle bir şeyler atıştırıyoruz. Dönüş yolu gidiş yolundan daha keyifli. Sabah bayağı bir heyecanlıydı. Şimdi ise daha sakin, böyle tadını çıkara çıkara, yorgunluğu ata ata devam ediyoruz. Bugün güzel bir gezi oldu arkadaşlar. Size de eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.